Ne oluyor ya?
Hedefi yalnız bıraktık, takipteyiz. Anlaşıldı efendim, alıyoruz. Hızlan, hızlan.
Ya bırakın! Siz kimsiniz? Nereye götürüyorsunuz beni? Benden ne istiyorsunuz? Niye aldınız beni? Ya bir şey söylesenize, niye cevap vermiyorsunuz?
Neresi burası? Siz kimsiniz? Niye cevap vermiyorsunuz?
Görüntü kaydedildi.
Gönder.
Halide.
Bu nedir Bergüzar Hanım? Buna kim cesaret etti?
Her kimse pazarlık yapmak istiyor. Sakince düşünelim.
Efendim Ali Rıza.
Balaban! Neredesin lan? Halide'yi sen mi kaçırdın?
Şş, sakin, sakin. Bu ne hiddet? Ben yapmadım. Tarzım değil.
Başlatma lan tarzına. Kadınlara saldırmak senin için. Daha önce de yaptın. Eğer Halide'nin kılına zarar gelirse senin ciğerini sökerim, anladın mı beni?
Aa, Arıza. Hiç dinlemiyorsun beni ama. Bak küserim, kalbimi kırıyorsun. Düşünsene her şey istediğim gibi giderken ben niye yapayım böyle bir şeyi?
Yerini sağlamlaştırmak için mesela, ha? Müzakerede elini güçlendirmek için daha sayayım mı sana?
Yok. Yanlış tahmin. Bence sen Halide'yi yanlış yerlerde arıyorsun. Yani şöyle daha soğuk iklimlere baksan. Hı? Huh. Ruslara mesela.
Rusların seninle çalıştığını da bilmiyor muyum sanıyorsun lan, ha? Onları sen başımıza musallat ettin.
Yo, ben sadece malları çalmalarını sağladım. E o mallar tekrar uçunca karşılık vermek istemişlerdir. Ama istersen ben sana yardım edebilirim.
Senden yardım falan isteyen yok. Bu Rusların başı Sergey midir nedir? Onu nerede bulurum onu söyle yeter.
Tamam, yardım dediğim bu işte. Bildiğim bir yer var. Konum atıyorum, koş kurtar kızı.
At hemen at.
Benim artık ailemle sınanacak gücüm kalmadı. Ben niye senin yanındayım? Halide için. Bana söz verdin. Halide zarar görmeyecek dedin.
Haşmet, beni tanırsın. Verdiğim sözleri tutarım.
Bu balaban şerefsizin arkasında kim varsa yarım bıraktığı işi tamamlamak istiyor olabilir. Eğer öyle olursa
Olmayacak. Bu işi çözeceğiz.
göreceğiz. Aksi takdirde kimseyi tanımam. Hiç kimseyi. Anladın?
Halide'nin bu işle karıştırılması kabul edilemez. Ben elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım.
Öyle. Şu balaban haddini fazlasıyla aştı artık.
Evet. Harekete geçmemiz gerek. Halide'yi kurtaralım.
Sen bir dur Burak. Dur. Önce bir anlat bakalım. Ali Rıza mallarımı seninle birlikte yakaladı. Bunu nasıl izah edeceksin çok merak ediyorum.
Bergüzar Hanım. Ben malları Ruslardan çaldım. Evet. Ama size geri getirmek için. Amacım buydu. Ama maalesef Ali Rıza beni dinlemeden, anlamadan...
Ali Rıza görevini yaptı. Ve yanılmıyorsam abinle birlikteydi.
Doğru. Kardeşim kendi başına hareket etmek istemiş. Tabii eğer gerçekten kendi başına yaptıysa.
Bergüzar Hanım, daha düne kadar masanın kılıcı bendim. Bu ailemi abimden de Ali Rıza'dan da iyi bilirim. Kendim düşündüm, kendim yaptım. Belki dedim, benim de bir Ersoylu olduğumu hatırlarsınız.
Hiç unutmadım. Ama senin abin de bir Ersoylu.
Onun yanında durmak yerine arkasında dolaşmanı nasıl anlamalıyım?
Bergüzar Hanım.
Bu meseleyi sonra konuşacağız. Şimdi daha acil sorunlarımız var.
Belli. Burak'la beraber. Ama ne iş çeviriyor işte orası meçhul.
Yeni bir şey değil. Ama bunun hesabını soracağım.
Görüntülü arıyor. Halide! Halide! Halide korkma. Korkma seni kurtaracağız oradan. Korkma.
Gördüğünüz gibi kız iyi.
Bana bak.
Tabii şimdilik.
Ona dokunursan, eğer ona dokunursan seni iş yaptığın herkesin kökünü kazırım. Anladın mı beni?
Anladım, anladım. Bağırma.
Bak. Seni biliyorum. Arkanda kimlerin olduğunu biliyorum. Duydun mu beni? Oraya öyle bir gelirim ki. Seni elimden kimse alamaz. Duydun mu?
Demek sert oynamak istiyorsunuz. Peki.
Lan ne istersen yapacağız zaten. Mallar bende, paranı da getireceğim. Dur.
Dur hele dur dur.
Ama şimdi ben size nasıl güveneceğim bilemedim. Bir test etmem lazım bu durumu.
Ne testi lan? Ne testi?
Ali Rıza, onun için her şeyi yapar mı gerçekten merak ediyorum.
Söyle ne istiyorsun? Söyle.
Silahını çek, kendi kafana daya. Daya dedim.
Niye istiyorsun bunu? Niye yapayım ben bunu?
Sevgilin için. Hani diyordun ya, onun için ölürüm diye. Bakalım onun için her şeyi yapmaya hazır mısın merak ediyorum.
Ulan!
Kesin gırtlağını.
Dur yapma dur dur.
Güzel. Şimdi emniyet kilidini indir. Üçten geriye doğru sayacağım. Sıfır dediğimde tetiği çekeceksin.
Say lan! Say!
Üç, iki, bir. Tamam, tamam. İkna oldum. Yarın sabah paraları ve malları getir.
Madem artık bana güvenin var, hemen söyle, hemen getireyim. Yarına kadar beklemeyelim, söyle.
Hayır, yarın sabah dedim. Saatini sana bildireceğim. Ha bir de yalnız geleceksin.
Ulan koca tırı tek başına nasıl getirsin? Beraber geleceğiz.
Olmaz. Yalnız dedim. Sadece şoför. Oyun yok.
Bunlarda yine bir haller var, ben sana söyleyeyim.
Görüyorum ben işte. Zaten ortalık karışık, bir de sen başlama.
Bize bir şey söyleyen yok ki oğlum. Ha, belki bir yardımımız dokunacak yani.
Bir şey olsa abim söylerdi zaten.
Neydi lan şu tas kafanın adı?
İşte tas kafa falan değil mi? Adam bakıyor ya.
Oğlum şunun saçına bir bak lan, öyle saç mı olur oğlum? Safir, safir, safir. Ali Rıza, heh. Ya Emine aradı. Halide aramış bunları size geleceğim diye. Gitmemiş, telefon da açmamış. Merak etmişler. Sana zaten ulaşamıyorlar.
Tamam, ben konuşacağım onlarla. Beklediğimiz haber geldi. Yarın sabah malları teslim ediyorum.
İyi. O zaman hazırlığımızı yapalım.
Sen gelmiyorsun Safir. Yalnız gideceğim. Adamların şakası yok. Halide'yi riske atamam.
Ben de malları riske atamam.
Eğer bir seçim yapmak zorunda kalırsam emin ol Halide'yi seçerim. Ha, malları da kurtarmak istiyorsan o zaman bana efelik taslamayacaksın. Ne diyorsam harfiyen yerine getireceksin. Anladın mı? He?
Oğlum bir şey demedi mi?
Yok annem. Arayacağım ben onları dedi gitti. Gidiş o gidiş değil mi?
Ne işi vardır abimin ya? Hadi sen yemeğini ye.
İştah mı kaldı oğlum? Ne yemesinden bahsediyorsun?
Bir çorba falan koysaydım bari.
Hı.
Yok kızım, istemiyorum. Oğlum neredesin? Halide nerede?
Ben
Buradan alır mısınız lütfen?
Ama şunu bil ki hayatın tüm mevsimlerini seninle geçirmek istiyorum. Seninle yaşlanmak, ölürken senin ellerini tutmak istiyorum Halide.
Ama ben bir şey anlamadım. Bu bir evlenme teklifi mi?
İlla duymak istiyorsun değil mi?
Yani.
Benimle evlenir misin Halide?
Seninle evlenirim Ali Rıza.
Al bir şeyler ye.
İstemez ne diyeceksen de. Ayrıca senin de kim olduğunu gayet iyi biliyorum Balaban. Ailemi yok eden alçaklardan birisin.
Ali Rıza sana bir şeyleri anlatmış. Ama eksik anlatmış. Mesela babasından hiç söz etti mi sana? Yok mu? Peki eskiden onunla birlikte çalıştığımı filan anlatmamış.
Sen ne saçmalıyorsun?
Diyorum ki Ali Rıza sana ailenin ölümünde babasının da parmağı olduğunu anlatmamış.
Sen ne diyorsun zaten? Ben seni niye dinliyorsam?
Gel gel. Belgelerle konuşalım. Bakalım bakmaya cesaretin var mı? Gel bak. Mehmet Emin Altay. Ali Rıza'nın babası, gel bak.
Balaban'ın selamı var, üzerimde kalmasın. Aleyküm selam. Mehmet Emin'le birlikte işte. Senden haber bekliyorlar. Ne haberi? Sadakatini ispat etmenin zamanı gelmiş. Onun için birini öldürmeni istiyor. Kimmiş bu?
Yani sadece ismi geçiyor diye sana inanacağımı mı düşünüyorsun?
Ne sevdaymış. Peki olur da kavuşursanız sevdiceğine söyler misin? Bakalım ne cevap verecek. Mehmet Emin Altay kim ve ne yaptı? Ben gidiyorum.
Madem beni öldürmeyeceksin niye tutuyorsun beni burada? Bırak gideyim.
Bu beni de mutlu etmiyor. İnan bana çok kısa sürecek. Ve kimse sana burada zarar veremeyecek Halide. Tabii Ali Rıza doğru seçimleri yaparsa.
Mert?
Abi. Böyle bir geldin gittin annemle konuştun. Ya merak ettim, annem de bir şey demedi.
O da bir şey bilmiyordu ondan. Halide'yi rehin aldılar Mert. Nerede, nasıl, ne durumda hiç bilmiyorum.
Lan belliydi zaten bir şey oldu. Ne yapacağız abi? Vardır senin planın.
Mesele Halide olunca bütün planlar alt üst oluyor Mert. Canım o kadar yanıyor ki. Sevgi ne acayip şey. İnsana cenneti de yaşatıyor, cehennemi de.
Sen ben askere giderken ne demiştin hatırlıyor musun? Beni düşün kardeşim. Başın ne zaman dara düşse kardeşlerini, anneni düşün. Biz yanında olamasak da sevgimiz sana güç verecek demiştin.
İyice sulu göz oldum ben.
Kafana takma be abi. Sen gider yengemizi alır gelirsin. Önümüz bahar. Yaparız düğünümüzü. Alem Çerkez düğünü görsün.
Eyvallah.